Evet, test on beş, kazanım yedi, Misak-ı Milli'nin kabulünü ve Büyük Millet Meclisi'nin açılışını vatanın bütünlüğü esasıyla ulusal egemenlik ve tam bağımsızlık ilkeleriyle ilişkilendirir demiş sorumuzda, e, kazanımımızda test on beş soru bir ile başlıyoruz. Burada Misak-ı Milli'de yer alan bazı kararlar verilmiş. Alınan bu kararların aşağıdaki sonuçlardan hangisini ortaya çıkardığı söylenemez demiş. Şimdi burada e, Mondros Ateşkes Antlaşması öncesi işgal edilmiş olan e, bölgelerin tümü Türk yurdu ifadesi milli bir ve bölünmez Türk vatanının sınırlarının çizildiğini kanıtlar nitelikte. Diğer taraftan her türlü baskı ve kısıtlamalar reddedilmiştir. Tabi burada e, İstanbul kent ve Marmara Denizi'nin güvenliğinin istenmesi, kapitülasyonların kaldırılmasının istenmesi C seçeneğini doğrular. Türk milletinin kendi geleceğine kendisinin karar vereceği dünyaya ilan edilmiştir. Tabi burada halk oylarına başvurulması, yine sınırların çizilmesi, ekonomik ayrıcalıklara karşı çıkılması, e, Türk milletinin kendi geleceğine kendisine karar vereceği dünyaya ilan edildiğinde kanıtlar niteliktedir. Ama burada Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğini söyleyemeyiz. Osmanlı Devleti hukuken e, Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla e, sona ermiştir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, test on beş soru iki. Siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen her türlü sınırlamalar kaldırılmalıdır demiş. Misak-ı Milli'de yer alan bu kararlar ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş sorumuzda. Tam bağımsızlığı sağlamak hedeflenmiştir. Ekonomik anlamda bir bağımsızlık söz konusudur burada tabi. Ee, birinci öncülümüz doğru. Ee, yine kapitülasyonlara karşı çıkılmış. Burada e, siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen her türlü sınırlamadan kastı kapitülasyonlardır. Doğrudur. Tabi kapitülasyonlara karşı çıkıyorsan egemen devlet ilkesinde esas almışsındır demektir. Dolayısıyla e, her üç öncülümüz de doğrudur. Egemen devlet bir ülkenin kendi sınırları içerisinde her alanda bağımsız olması ve kendi karar almasıdır. Dolayısıyla D seçeneği bir, iki, üç doğru cevabımız olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz misak-ı milli kararlarında milli egemenlik ilkesine ve demokratik anlayışa uygun kararlar alınmıştır demiş. Tabi burada e, misak-ı millide yer alan kararlardan hangisi bu değerlendirme kanıt olarak gösterilemez demiş. Şimdi burada halkın kararına saygı, e, demokratik anlayışa uygun bir karar var. Burada halkın halk oylamasının yapılması demokratik anlayışla ilgili olduğu için doğrudur. Batı Trakya'nın durumu halkın serbestçe vereceği oya göre belirlenmesi, yine bu da halk oylaması olduğu için demokratik bir anlayıştır. Ee, Arap çoğunluğunun yerleşik olduğu ve düşman işgali altında bulunan yerlerin durumu oradaki halkın serbestçe verecekleri karara göre belirlenmelidir. Halk oylaması, halk oylamasının milli egemenlik ilkesine ve demokratik anlayışa uygun kararlardır. Bak, doğrudan milli egemenlik ilkesiyle ilgili demiyoruz. Burada halkın kararına saygı var ve demokratik anlayışa uygun kararlardır ama kapitülasyonların kaldırılması daha çok ekonomik bağımsızlıkla ilgilidir ve dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.
Evet, test on beş soru dört. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin yaptığı en önemli çalışma olan Misak-ı Milli kararları ile milli mücadelenin hedefleri ve vatanın sınırları kesin olarak tanımlanmıştır. Misak-ı Milli kararları ile milli mücadelenin ilkeleri belirlenmiş ve Türk milletinin tam bağımsızlık ilkesince hareket edeceği tüm dünyaya duyurulmuştur. Parçada verilen bilgiden yola çıkarak Misak-ı Milli ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi burada e, bağımsızlık vurgusu var. Burada milli mücadelenin sen ilkelerini belirliyorsun. Tam bağımsızlık ilkesince hareket edeceği tüm dünyaya duyurulmuş. Dolayısıyla bağımsızlık mücadelesinin hangi şartla yapılacağı belirtilmiştir. Tabi e, vatan sınırları kesin olarak tanımlandığı için de biz e, elbette e, ülkenin toprak bütünlüğünün korunmak istendiğini söyleyebiliriz. Yani iki ve üç, üçüncü öncül doğru. Misak-ı Milli'de e, milli egemenlikle ilgili bir karar yok. Bakın bu detaydır, yani biraz daha püf noktadır. Daha çok halkın kararına saygı ve demokratik anlayış diyebiliriz. Milli egemenlik bir ülkenin yönetiminde halkın etkili olmasıdır. Dolayısıyla iki ve üçüncü öncülümüz doğru. Birinci öncülümüz yanlış olduğu için sorumuzun doğru cevabı iki ve üç olacaktır. Evet, test on beş soru beş. Mustafa Kemal Amasya görüşmelerinde İstanbul hükümetine güvenlik gerekçesiyle e, Meclis İstanbul dışında toplanmasına yönelik bir teklifte bulunsa da bu teklif reddedilmiştir. Son Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul'da açılmış, misak-ı milli kararlar alındıktan sonra da İngilizler tarafından meclis dağıtılmıştır demiş. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Abi diyor ki bak burası tehlikeli, toplanmayın. Toplanıyorlar, meclis dağıtılıyor. O zaman Mustafa Kemal ileri görüşlüdür. Yani öngörmüş tehlikeyi, başka bir teklif sunuyor. Öngördüğü şey gerçekleştiği için Mustafa Kemal için ileri görüştür diyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, Mondros mütar e, mütarekesi Türk vatanını parçalayıcı bir nitelik taşırken Misak-ı Milli Türk vatanının bütünlüğünü gerçekleştirme ve koruma amacını güden bir belgedir demiş ifadede. Misak-ı Milli'de yer alan kararların hangisi verilen ayette doğrudan destekler niteliktedir? Türk vatanının bütünlüğünü e, sağlama amacı taşıyan madde hangi maddedir? Sınırların belirlendiği Mondros Ateşkes Antlaşması öncesi işgal edilmemiş olan bölgelerin tümü Türk'üdür, bütündür, parçalanamaz. Burada parçalama amacı Misak-ı Milli'de bütünlük, bütünlüğü uygulayan maddede D seçeneğindeki ifade olduğundan sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Ee, B, C ve A seçeneklerinde halkın kararına saygı, demokratik anlayış vurgusu var diyebiliriz. Evet, yedinci sorumuz Misak-ı Milli Kararı altı Anadolu'da yaşayan azınlıklara verilen haklar komşu devletlerde azınlık durumu olan Türklere verilen haklardan fazla olmayacaktır. Yani eşit olacaktır. Burada uluslararası eşitlik anlayışı var. Ulusal egemenlik, ulusal bağımsızlık ya da manda ve himaye vurgusu söz konusu değil. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? Uluslararası eşitlik prensibi olacak.
Evet, test on beş soru sekiz. İtilaf Devletleri böyle bir bildiri yayınlamakla aşağıdakilerin hangisini amaçladığı söylenebilir. Şimdi e, Misak-ı Milli'den sonra İstanbul'u işgal ediyorlar. E, meclisi basarak milletvekilini tutuklamışlar. Mevcut durumu yayınlamadıkları, yayınladıkları bir bildiriyle şöyle ifade ediyorlar. İşgal geçicidir. İtilaf Devletleri'nin niyeti saltanat makamının nüfuzunu kırmak değil, aksine Osmanlı idaresinde kalacak memleketlerde nüfusu kuvvetlendirmektir. Taşralarda isyan çıktığı veya katliam yapıldığı takdirde İstanbul Türklerden alınacaktır. Saltanat makamı olan İstanbul'dan verilecek emirlere herkesin uyması gereklidir demiş. İtilaf devletleri bu bildiri yayınlayarak neyi amaçlıyorlar? Ulusal ve uluslararası alanda gelebilecek tepkileri azaltmayı amaçlıyorlar. Yani halk galeyana gelebilir. Diyor ki sakin olun, işgal geçici falan. Hani bu tepkileri azaltmak istiyorlar. Temsiliyetli anlaşma yoluna gitmek, Sevr Antlaşması'nı geçersiz kılmak, Osmanlı demokrasisini güçlendirmek söz konusu olmadığı için sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.